bin üç yüz altmış sekiz yılında birinci Murat döneminde Gazi Mihal tarafından Bizanslılardan alınan Pınarhisar, Kırklareli'nin tarihi kentlerinden biridir. bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rusların işgaline uğramış, Balkan Savaşı'nın büyük bir bölümü burada yaşanmıştır. bin dokuz yüz on iki yılında Bulgarların işgaline uğramış, yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz on üçte geri alınmıştır. Birinci Dünya Savaşı sonrasında ise Yunanların işgaline uğramış, sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide geri alınmıştır. bin dokuz yüz elli üçte ise belediye bugünkü ilçe statüsüne dönüşmüştür.
Pınarhisar'ımız medeniyetler tarihinde kadim bir coğrafyada uzun yıllar önce kurulmuş bir ilçemiz. Milattan sonra beş yüz otuz yılında oluşmaya başlamış ve bin beş yüz yıllık tarihi geçmişi olan kadim bir coğrafyanın önemli ilçelerinden bir tanesindeyiz. Kırklareli'mizin de merkezinde kalıyoruz aslında. Şu an Pınarhisar aynı zamanda İstanbul'a yakınlığıyla bilinen bir yer. Yaklaşık olarak iki saatlik İstanbul'a bir mesafesiyle çok interaktif bir giriş çıkışın olduğu bir yer. Burada Bizans'a ait çok ciddi tarihi eserlerimiz mevcut. Aynı zamanda türbeleriyle, çok önemli zatların bölgemizde yaşamasıyla da önemli bir coğrafya.
Pınarhisar'ın son yıllarda yapılan çalışmalarla çehresi hızla değişmiş ve gelişmiştir. Özellikle yerel yönetimlerin yapmış olduğu gerek altyapı, gerek üst yapı çalışmalarıyla kent daha yaşanabilir bir konuma gelmiştir.
Yaklaşık olarak kırk altı konuda çalıştık ama bunların en temellerinden bahsetmek gerekirse kronikleşmiş, yılları sari olan sorunlardan bahsetmek gerekirse en önemlilerinden bir tanesi altyapı sorunumuz vardı. Tabii altyapı biliyorsunuz belediyeler için en zor işlerden bir tanesidir. Ama biz Pınarhisar Belediyesi olarak yaklaşık olarak iki buçuk yılda doksan bin metre içme suyu, altmış bin metre doğalgaz, on sekiz bin metre kanal ve on dört bin metre yağmur suyu altyapısını gerçekleştirip yaklaşık olarak şehir içi merkezinde altmış kilometreye yakın yolun asfalt, begonit taş ve kilit taş çerçevesindeki çalışmalarımızı da gerçekleştirerek altyapı, üst yapı sorunumuzu gidermiş olduk. Bizler Pınarhisar olarak aslında su kaynaklarımızla ilgili meşhur bir bölgeydik. Zaten ismimiz de Pınar ve Hisar kelimelerinden oluşan bir kelime. E, su depoları sorunumuz vardı, su sorunlarımız vardı. Halbuki çok zengin bir bölgedeydik. Bununla alakalı sondajlar yaptık, su depolarımızı yeniledik. İlçemizin vizyonunu elli altmış bin nüfusa çok çok rahat yetebilecek bir su gücünü sağlayarak çalışmalarımızı bitirmiş durumdayız. Sadece bu değil, Pınarhisar aynı zamanda şu an Trakya'nın kuzeyinde kalmakta. Malum Trakya'nın kuzeyi diğer bölgelere göre bir tık geride kalmıştı. Lakin son dönemler milletvekillerimizin çalışmalarıyla Sayın Ahmet Gökhan Sarıçam milletvekilimize de bu konuda çok yakın çalışıyoruz. Beraber birçok proje üretiyoruz. Her zamankinden daha önemli bir lokasyon haline getirmek noktasında çalışmalar yapıyoruz.
Pınarhisar bulunduğu konum itibariyle oldukça stratejik bir konuma sahiptir. Özellikle lojistik depolama alanında yapılacak çalışmalar bölgenin önemini bir kat daha arttırmanın yanında ilçe ekonomisine de önemli katkılar yapacaktır.
Pınarhisar jeopolitik ve jeostratejik olarak İstanbul'dan Dereköy sınır kapısına ve Kapıkule sınır kapılarının tam merkezinde kalan bir yer. Şimdi tam olarak üç yıldır çalıştığımız bir projeden bahsetmek istiyorum. İlçemizin çok yakınında yaklaşık olarak iki milyon metrekarede lojistik depolama merkezi, küçük ölçekli, orta ölçekli bir sanayi alanı oluşturuyoruz. Lakin şimdi bizim bölgemizdeki sürekli bir endişe var. Tarım arazileriyle ilgili endişeleri olan vatandaşlarımıza bunu uzun zamandan beri anlatıyorum. Ortalama Pınarhisar'ımızın yüz milyon metrekare, yani yüz bin dönüm civarında tarım arazisi var. Biz bunun yaklaşık olarak iki bin dönümünde çok özel bir çalışma gerçekleştirerek Avrupa'ya yakın bir bölge olmamızdan kaynaklı İstanbul'daki de sanayi stoğunun dolması ve İstanbul'daki deprem tehdidinde yaşanabilecek sorunlara altyapı hazırlamak noktasında küçük ölçekli, orta ölçekli ve lojistik depolama merkezini şu an kurmak için tüm izinlerimizi almış bulunmaktayız. Burada hemşehrilerimize de bu projemizi paylaştık. Bu projemiz çerçevesinde yaklaşık yirmi bin kişilik istihdam alanını yavaş yavaş inşallah seçim sonrası oluşturmaya başlayacağız.
Altyapı ve üst yapı çalışmalarının büyük oranda tamamlandığı Pınarhisar'da gerek sanayi gerekse ulaşım yatırımları da hız kesmeden devam etmektedir.
Biz Pınarhisar'ımızda geçen dönem çevre yol sorunumuzu bitirdik. Şu an İstanbul'dan, İstanbul Büyük Havalimanı'ndan Saray'a kadar duble yollarımız bitmişti. Şimdi Saray-Kırklareli arasındaki hattı da bitirmek suretiyle önemli bir ulaşım aksını tamamlamış olacağız. Ve Pınarhisar çevre yolumuzun da inşası bitti. Şu an ilçemizdeki yoğun tır kullanımından Pınarhisar'ımızı kurtarmış durumdayız. Günlük altı bin kişilik e, tır geçişinden bahsediyorum. Tabii ilçemizin çok temel imar sorunları vardı, sit alanına sorunları vardı. Bunların koruma amaçlı imar planlarını düzenledik. İşte bahsettiğim gibi içme suyu, doğalgazın sonrasında işte itfaiye merkezimizi çözdük. Şu an millet bahçemizi bitirmek üzereyiz. TOKİ ile sosyal konutlarımızı arttırdık. Çok fazla sosyal belediyecilik anlamında işler başardık. Yani kadın turlarımızdan, öğrencilerimize olan burslarımızdan, kadınlarımızla yaptığımız birçok çalışmadan, konserlerimizden, işte sosyal aktivitelerimizden, aynı zamanda ilçemizin önemli bir ihtiyacı olan itfaiyeden, dekoratif aydınlatmalarımızdan, caddelerin tekrar yeniden düzenlemesinden neredeyse Pınarhisar'ımızda büyük bir tadilat gerçekleştirdik. Şu an Pınarhisar gerçekten çok şirin, butik bir ilçe olarak daha ferah ve daha modern bir yapıya kavuştu. Tabii bizim bahsetmiş olduğumuz bu küçük ve orta ölçekli sanayi alanıyla beraber inşallah bu yaptıklarımız tam olarak o zaman değerine kavuşacak. Tabii bizler bugün çok hızlı bir şekilde Lüleburgaz Pınarhisar çevre yolunu da tamamlamak için bundan yaklaşık üç gün önce Ulaştırma Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu belediyemizi ziyaret etti. Yatırım programını aldırdık. İnşallah Trakya'mızın kuzeyinde kalan Pınarhisar'ımızdan ulaşım aksarı tamamlandığında küçük orta ölçekli sanayi alanları ve bununla beraber lojistik merkez bittiğinde ilçemiz bölgenin önemli noktalarından biri haline gelecek. E tabii bunları yaparken de çocuklarımızı, kadınlarımızın beklentilerini hiçbir zaman önemsememezlik yapamayız. Şu an çocuklarımıza çok güzel bir yüzme havuzu projesi hazırladık. Bayanlarımıza spor alanları hazırladık. Projemizi inşallah seçim sonrası buradan tamamlamaya devam edeceğiz.
Tarihi açıdan oldukça zengin olan Pınarhisar'da akla gelen en önemli merkezlerden biri Pınarhisar Kalesi'dir. İlçenin muhtelif yerlerinde kalıntıları görülen Bizans dönemi kalenin bugün nispeten sağlam olarak iki burç ile bir duvarı ayaktadır. Son yıllarda yapılan restorasyon çalışmalarıyla eski görünümüne kavuşmanın yanında yeni projelerle de bir çekim noktası olacaktır.
Önemli bir tarihi yapı olan kaleler bölgemiz var. Yaklaşık olarak elli bin metrekarelik bir alan. Çok bundan bin bin beş yüz yıl önce civarında buraları e, hakim tepelere yapılmış bu kaleler bekleme ve gözetleme alanları olarak belirlenmiş. Tabii bugün itibariyle tarihi yapısını koruyor. Bu alanda Hisar Park projesi gerçekleştiriyoruz. elli bin metrekarelik alanda yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla aynı zamanda burada festival alanı oluşturuyoruz bir tane ve teras kafeleriyle çocuklar için orman kaydıraklarından zipline'a çocuklarımızın ve ailelerimizin çok zengin vakit geçirebilecekleri fonksiyonel bir alanı oluşturarak vizyon bir proje olacağı inancındayız. Çünkü bu alan ilçemizdeki önemli bir tarihi yapıyı ortaya çıkarmakla beraber bölgede de yerel bir turizm faktörünü devreye sokacaktır. Aynı zamandaki diğer gelişmelerle burayı birleştirdiğimizde burada bir cazibe oluşacak. Bununla beraber ilçemizde çok önemli bir kent meydanı projemiz var. Şu an e, hükümet konağımızı yeniliyoruz. Hükümet konağımızı, adliye sarayımızı ve emniyet binamızı tek bir yerde toplayıp mevcut hükümet konağımızın ekonomik ve fiziki ömrünü tamamlamasından mütevellit Büyük bir meydan anlayışını ilçemize hakim kılarak Pınarhisar'a bir kent meydanı kazandırmayı planlıyoruz. Bu kent meydanında kuru havuzdan su ve yeşil ve hakim kılmak suretiyle sosyal alanlarıyla ticari yapılarını da artırarak ilçemizdeki diğer gelişmelere ayak uydurabilecek ferah, modern bir meydanı ilçemizin merkezine yapmak suretiyle aynı zamanda sosyal aktivitelere ve küçük konserlerimize de cevap verebilecek, vatandaşımızın da günlük hayatında vakit girebileceği inovatif bir meydanı şehrimizin merkezine kuracağız inşallah. Tabii bunlarla beraber çocuklarımızın önemli bir e, sosyal aktiviteye kazandırmak istiyorum. Burada önemli bir proje geliştirdik. Ben buna atlı terapi merkezi diyoruz. Yani hem bir sosyal tesis ve çocuklarımızın at biniciliği ve ailelerin at biniciliği ki Osmanlı döneminde psikolojik olarak atların tedavi olarak kullanıldığı söylenir. Hem alternatif bir alan hem de çocuklarımızın iyi vakit geçirilebileceği bir yeri hakim kılmayı planlıyoruz.
Pınarhisar'da yaşayanların daha güzel vakit geçirebilecekleri projelerde bir bir hayata geçirilmeye devam etmektedir. Özellikle ilçe sınırlarında yapılan mesire alanının ilçenin bir çekim merkezi olma özelliği de taşımaktadır.
Biz Pınarhisar'ımıza birçok fiziki işler yaparken ailelerimizin iyi vakit geçirebilecekleri mesire alanlarını kurduk. Önemli mesire alanlarımızdan bir tanesi yirmi iki bin metrekarelik alandan oluşan yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, aynı zamanda e, vatandaşlarımızın spor yapabilecekleri tenis kort, halı saha, kapalı halı saha, basketbol, voleybol sahası, çocuklarımız için çok büyük bir macera parkuru, aynı zamanda gençlerimiz için bir paintball sahası ve bir e, kafeteryanın oluşmasıyla beraber on beş tane on altı tane çardağın olması ve vatandaşlarımızın hafta sonu sıraya girdiği bir alan yaptık. Biz Pınarhisar olarak önemli bir tarım merkeziyiz aynı zamanda. Ee, ilçemizin nüfusunun yüzde kırk beşinden fazlası tarımla iştigal ediyor ve yüzde on civarındaki vatandaşımız hayvancılıkla. Hem hayvancılık hem de tarım açısından zengin bir bölgeyiz ve bunu korumamızın da en önemli görevlerimizden biri olduğu inancındayız. Bu şekilde düşündüğümüzde şu an biz mesela örnek veriyorum çiftçilerimiz için çok önemli bir proje gerçekleştirdik. Bir tanesini bahsetmek istiyorum. Pınarhisar Belediyesi olarak Trakya'da ilk defa yapılan Çiftçi Parkı projesini gerçekleştirdik. Bu ne demek? İlçe merkezinden bir içme bir su hattını ovanın ortasına götürmek suretiyle bütün çiftçilerimizin tarımsal ilaçlama dönemlerinde orada sularını alabileceği ve e, araçlarını yıkayabileceği, temizleyebileceği, bakım yapabileceği ve dinlenme alanı olarak kullanabileceği iki kilometrelik bir uzaklık bir mesafede bir çiftçi parkını oluşturarak Çiftçimize çok ciddi bir olanak sağladık ve bundan çok memnun çiftçimiz aynı zamanda. E tabii biz Pınarhisar Belediyesi olarak aynı zamanda tarımla uğraşan bir belediyeyiz. Şu an ilçemizde yaklaşık yirmi bin metrekarelik bir alanda on beş tane sera kurduk. Bu on beş tane kurduğumuz sera yedi bin beş yüz metrekarelik kapalı alanıyla çok değerli bir üretim merkezi haline geldi. Şu an orada fide üretimi, tohum üretimi, aynı zamanda bu on beş serada işte mevsimin sebzeleriyle yetiştirmeler yapıp orada on iki tane tarım işçimizi istihdam ediyoruz ve çok değerli üretim haline getirdik. Peki bununla yetindik mi? Tabii ki hayır. Ne yaptık? Pınarhisar Belediye'mizin merkezi bir noktasına Pınarhisar Belediyesi Tarım Marketi oluşturduk. Bu tarım marketimizde günlük olarak ürettiğimiz marul, maydanoz, ıspanak, bezelye gibi tüm sebzelerimizi piyasanın yarı fiyatına, aynı zamanda hanelere girecek şekilde günlük taze, halde beklememiş, bayatlamamış, günlük taze girecek şekilde satış noktaları oluşturarak vatandaşlarımızın sofralarına ulaştırıyoruz. Bu çok önemli bir proje. Burada aslında göstermek istediğimiz Pınarhisar Belediyesi'nin diğer marketlerde vatandaşımızın zaman zaman yükselen fiyatlarda ezilmesinin önüne geçip hızlı bir şekilde ekonomik fiyatlarda kendilerine taze ve kaliteli ürünlerle ulaştırmak.
Pınarhisar'da sosyal projelere her geçen gün bir yenisi daha eklenmektedir. Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi de bu projeler arasında önemli bir yere sahiptir.
Pınarhisar Belediyesi olarak Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ni kurmak istiyoruz. Burada e, uzun zaman e, bakıma muhtaç kalmış ailelerimizi, yaşlılarımızı bir rehabilitasyon merkezinde toplayıp onların gündelik hayatlarındaki konforu, sağlıklarını daha yükseltebilmek adına ve aynı zamanda bölgede kimseyi yalnız bırakmamak adına önemli bir merkez kurmak istiyoruz. Özellikle söylemek istediğim önemli bir konu daha var. Biz Pınarhisar Belediyesi olarak göreve geldiğimiz ilk günden sonra hemen Pınarhisar'a çok büyük bir aşevi kurduk. Bu aşevlerimizle günlük şu an sadece on bin nüfuslu bir ilçe olmamıza rağmen günlük üç yüz tane haneye sıcak yemek günlük veriyoruz. Bölgedeki hastanemiz mevcut. Şu an hastanemiz yirmi beş yataklı bir hastanemiz var. Lakin şöyle bir proje geliştirdik. İlçemizdeki ağır hastalarımızı, kanser hastalarımızı sabahleyin erken saatlerinde kemoterapi almak için seanslarına gidecekleri zaman bir tane personelimiz sabah evinden gidip alıyor. Onu Edirne'ye ve Tekirdağ gibi büyük hastanelere götürüyor. Orada gerekli seansını aldıktan sonra arabasına götürüyor ve bizzat kendisiyle ilgileniyor ve evine kadar bırakıyoruz. Çünkü bu büyüklerimiz, hastalarımız bunların rahmetiyle biz burada ayakta durduğumuza inanan bir ekibiz.
İlçenin en önemli ihtiyaçları arasında bulunan kreş ve gündüz bakım evi sorunu Pınarhisar Belediyesi'nin yapacağı projeyle çözüme kavuşacaktır.
Şu an Hisar Park projemizin üzerinde arkadaşlarımızla çok önemsediğimiz bir proje daha geliştirdik. Burası Orman Anaokulu ve Kreş Gündüz Bakım Evi çatısı altında gerçekten bir tarihi bir alanda ve ağaçlandırmanın çok yoğun olduğu bir yerde öğrencilerimizin e, gündüz bakım evinde misafir etmeyi planlıyoruz. Arkadaşlarımızla bu projemizi geliştirdik. Buna Orman Anaokulu ve Kreşi diyoruz. Pınarhisar'ımız ağırlıklı bir tarım kenti. Bununla beraber belli bir kapasitede de hayvancılık yapılıyor. Lakin hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız gerçekten bunu çok kaliteli ve güzel yapıyor. Bölgemizin özellikle coğrafi etiketi olan kıvırcık koyunu ilçemizin en önemli varlıklarından biri ve bölgenin de önemli yetiştirmelerinden biri, yani kıvırcık koyunumuz. Hal böyle olunca buranın özellikle kıvırcık koyunun da kokmayan bir koyun etidir aslında biraz da tanımlamak gerekirse. Burada çok yoğun bir şekilde yetiştiriliyor ve hayvancılarımız bu konuda gerçekten çok kaliteli işler çıkarıyor. Tabii bizim aynı zamanda tarım kenti, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın olmasının yanında Pınarhisar'ımızdaki doğru bir sanayi organizasyonunu yaparsak, yani hayvancılık, tarım ve sanayi entegrasyonunu doğru bir şekilde organize ettiğimizde her şeyden doğru anlamda doğru bir şekilde istifade edip bunu vatandaşlarımızın modern ve refah bir hayatının içine yerleştirebiliriz. Hal böyle olunca şu an işte az önce bahsettiğim gibi küçük ve orta ölçekli sanayi ve lojistik merkezleri kuruyoruz. Aynı zamanda hayvancılarımızla çok yakın ilişkiler içerisindeyiz. Onların her konuda yanlarında durmaya gayret ediyoruz ve ilerleyen zamanlarda önemli bir hayvancılık organize sanayi planımız var. Bir milli emlak arazimizde yaklaşık olarak yüz tane ahır kurup buralarda da yeniden hayvancılık yapmak isteyen, yani sıfırdan başlamak isteyen kişileri de teşvik etmek adına bir proje gerçekleştirdik. Buradaki ihtiyaçları referans alarak şekillendirmeyi planladık projelerimizi. Onlarla beraber bu konuda çalışmalarımız devam ediyor ve burasını Pınarhisar'ı hem hayvancılıkta hem tarımda hem de sanayide önde gelen bir ilçe haline getirmek için çalışıyoruz.